Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte internetten papara kart nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Papara'dan isimsiz bir kart istiyorsanız Papara Lite kartı internet üzerinden Hepsiburada gibi online satış mağazalarından, online satış platformundan alabilirsiniz. Eğer Papara kartınızın isminize özel olmasını istiyorsanız Papara'dan hesap açıyorsunuz. Hesap açtıktan sonra yeni kart başvurusu bölümünden kendi isminize uygun ücretsiz Papara kartınızı internet üzerinden kurye yardımıyla temin edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.